Prostat bir organdır ve oraya bakteri ulaştığı takdirde, bir şekilde bakteri ulaştığı takdirde orada enfeksiyona yol açabilir. Yani iltihaba yol açabilir. Sıklıkla bakteriyel enfeksiyonlar ve non-bakteriyel, bakteri dışındaki diğer mikroorganizmalarla olan enfeksiyonlarla karşılaşırız biz hastalarla. Bunlarda bulaşma yöntemi, yani enfeksiyonun ortaya çıkmasının nedenlerinden temel sebep genellikle cinsel temasla kapılmış olan mikroplardır. Bunun dışında hastanın bağışıklık sisteminin düşkün olduğu dönemlerde kan yoluyla oraya giden mikropların yerleşmesi sayesinde de enfeksiyonlar gözükür. Sonuç olarak şöyle diyebiliriz, enfeksiyon yani bakteriyel ya da non-bakteriyel olan ama bir mikroorganizmayla ortaya çıkan bu tür enfeksiyonlar ağırlıklı olarak dışarıdan içeriye giren mikroplarla veya vücuttan oraya giden mikroplarla ortaya çıkmaktadır. Bir de mikroorganizmalarla ortaya çıkmayan enfeksiyon cinsleri vardır. Bunlarda gerçek bir neden tespit edemezsiniz. Bunların da tedavileri ayrıca farklılık arz ederler. Bunların da nedenleri prostatın bu konuya hassas olması, çok fazla soğuğa maruz kalmak, az su içmek gibi birçok nedene bağlı olarak bunlar da ortaya çıkmaktadırlar.